Uzun zaman oldu.
<laughs> Bunları koyarım ondan sonra görürsün. Kısmetse tutar. İddia programının kralı, herkese kazandıran, kısmetse tutar, geri döndü.
Başlıyor.
Geri döndü.
Geri mi döndü?
Yani çünkü 5 program yaptık, ara verdik.
Tamam. Aynı zamanda başlıyor ama.
Niye? Parayı bulduk, parayı.
Kesinlikle.
Kaliteyi görüyorlar, hayatı görüyorlar, parayı görüyorlar, gücü görüyorlar.
Tatildeydik.
Tatildeydik. 6 aylık uzun bir tatil. Bizi izleyen kazanır diyelim mi?
Kesinlikle.
Kesinlikle öyle. Nasıl geçiriyorsun abi günlerini?
Valla yoğun kamplardayım biliyorsun. Milli takım kamplarında.
Evet biliyorum.
Gidip geliyoruz sürekli. Maçlar oluyor. En son Azerbaycan'daydık. Dünya Kupası elemeleri oldu.
Yakından takip ettin Neftçi Bakü'yü. Doğru mu?
Tabii, tabii kesinlikle Beşiktaş'ın rakibini yerinde izledim.
Tabii efendim.
Birazdan yorumlarını alacağım.
Evet, kesinlikle.
Ama önce oraya gelmeden önce Türk takımları puanlar topluyor ve bu puanlarla ülke puanımız tekrar yukarıya şahlanıyor.
Evet, inşallah inşallah eski günlere geri dönebiliriz.
Bunlar çok önemli. İnşallah.
Çünkü baktığında UEFA eski adıyla UEFA Ligi'nde, Avrupa Ligi'nde şu an takımımız yok.
Yok tabii. Evet.
Baktığında Konferans Ligi'ne
Galatasaray elenmezse Şampiyonlar Ligi'ne gidecek ve Konferans Ligi. Bu.
tabii tabii.
Bu.
Yani Türkiye Ligi'ni ikinci sırada bitiren takım eskiden Şampiyonlar Ligi'ne direkt gittiği zaman var mıydı?
Yok.
Ama bir ön eleme oynuyordu diye hatırlıyorum.
Tabii bir yöneleme. Evet.
Şimdi şampiyon 3 eleme oynuyor. Yani bayağı geriledik. İnşallah eski şaşalı günlerimize geri döneriz diyorum.
Olimpiyat maçında Beşiktaş Arsenal maçı olimpiyatta giremedik. 2'ye 1'li falan yapıyorlar işte o fix.
Bakın ne anlatacağım. Bakın ne anlatacağım.
Nerede işte şey varsa orada pis. Hani böyle biletsiz girmeye çalışanlar.
Çift turnike.
Beşiktaş üçlü çekecek. O 1 2 siktir diye bir ses oldu, tamam mı? Dedim yedik. Yani herhalde 10. saniye falan gol yedik. Demba Ba'nın santra yapıldıktan sonra kaleye vurduğu var ya.
Evet. Kaleye vurdu aynen.
Onu dışarıda takip etmiştim. Biz de böyle bir futbol tutkunuyuz.
Sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Hazırsan maçları yorumlamaya başlıyoruz.
Hazırım.
Önce temsilcilerimizden değil, temsilcilerimizin turu geçmesindeki muhtemel rakiplerinden başlayalım. Ve hemen burada diyelim ki Fenerbahçe'nin eğer turu geçerse muhtemel rakibi kim olacak? Twente Riga maçı var.
Evet. Ben Riga'yı yakından takip ediyorum. Nedeni de şu. Biz
Bir dönem Riga'da konsolosluk görevi yaptığını biliyorum. Yanlış hatırlamıyorsam 3 sene kadar.
evet başkonsolosluk yaptım.
Peru Büyükelçiliğinden atanmıştı.
Türkiye Ligi'nde, Futsal Ligi'nde şampiyon olduk.
Hı hı.
Şişli Spor Kulübü'yle. Teşekkürler. Şampiyonlar Ligi'ne gidiyoruz Letonya'ya, Riga'ya.
<laughs> Evet, bu da güzel. Riga'nın futsal takımı dünyanın en iyi oyuncusunu aldı, Ricardinho.
Hı hı.
Araştırırsa seyircilerimiz de.
Futsal Ricardinho.
Yani aynen, futsalın gerçekten dünyadaki en iyi oyuncusu Portekizli. İlginç bir şekilde böyle şeyler de hep bize denk geliyor. Biz Riga'ya normalde bir üst tura çıkmak için gidecektik.
Hı hı.
Ama şimdi Gezelim Görelim ekibi olarak
Tabii Ricardinho'yu aldıkları için.
tatile gitmeyi planlıyoruz. Çünkü sadece Ricardinho değil, Arjantinli oyuncular aldılar.
Peki Ricardinho'yu almaları Twente maçındaki etkisi olur mu?
Şimdi işte oraya geleceğim. Ne?
Şehrin kokusu yani.
Yok, şimdi şuna bağlayacağım olayı.
Ha.
Şimdi Riga futsal takımına büyük paralar harcıyor.
Hı hı.
Yani futbol takımı da bir o kadar yani yok fena değildir değil.
Fena değildir o zaman.
Bu sene futsala ağırlık vermişler belli. O yüzden benim şahsi fikrim Twente'de Hollanda'nın köklü kulüplerinden.
Ha. Doğru.
Yani son 10 senedir ilk yani 6'da 7'de kendine yer buluyor.
Zaten hep Fener'le eşleşiyor. <laughs> Yani.
Evet, genellikle zaten aynen eski tümelli zamanlarda işte yani iyi bir takım yani benim bildiğim kadarıyla.
Aynen öyle. Aynen öyle. Diri bir Twente.
Bir dönem Alkmaar'la birlikte çok büyük bir çıkış yakaladılar. O dönemlerden Fener'le oynadığı dönemde <laughs> yok şey hatırlamıyor musun?
Hangi dönemler bunlar? Ajax'ın PSV'nin olmadı.
Fenerbahçe'yle oynadı ya bir sezon Alkmaar oynadı, bir sezon Twente oynadı.
Hatırlıyorum abi. Evet.
Onu demeye çalışıyorum yani. Kısacası benim bu maçla ilgili yorumum
Hı hı.
Twente kazanır diyorum ben.
Yani direkt bir mi?
İlk maç değil mi bu? İlk maçlar bunlar.
İlk maç. Hı hı.
Ben handikaplı kazanır diyorum Twente.
Handikaplı Twente geldi.
Handikap 1 diyorum, evet.
Handikap 1.
Senin yorumlarını aldım şimdi bu maçla ilgili.
Ben de
Benden aldığım bilgilere dayanarak.
yani Riga daha çok böyle bir müziğin başlangıcı gibi bir ismi var. Bir başkent yanlış hatırlamıyorsam.
Evet, Letonya'nın başkenti.
Ama işte başkentlerde mesela Ankara takımları, efendime söyleyeyim Bakü geleceğiz. Neftçi Bakü.
Evet.
Yani buralarda futbol başkentte çok şey olmaz.
Ben yeni geldim.
Başkent daha böyle şeyin siyasi otoritenin böyle gri başkentler Ankara hep söylenir ya. O yüzden başkentte futbola çok önem veremez.
Evet.
Bana bir tane örneğini yorumlarda sunsun arkadaşlar. Çok var.
Evet.
<laughs>
Paris.
Yani işte bahsedeyim. Paris FC nerede? 3. ligde falan. O yüzden ben de Twente diyorum. Ama
Twente derken
derken hayır.
yani 1-0 mı?
İlk yarı 1, ikinci yarı 1 diyorum.
Oo.
Twente ilk yarıdan işi bitirir gibi geliyor.
Evet, bu da düşünülebilir arkadaşlar. Twente maçı için.
Hemen ikinci maçımız Beşiktaş'ın muhtemel rakibi olacak eğer Neftçi Bakü geçerse Beşiktaş. Aris Dinamo Kiev.
Yani işte karambolü biliyoruz zaten. Karambole gene
Hiç konuşacak hiçbir şey yok. Aris de her şeyin farkında.
Yaptığı müthiş bir
Evet, Aris de her şeyin farkında. Ya tabii Kiev her zaman hem Şampiyonlar Ligi'nde olsun hem UEFA Ligi'nde olsun, Konferans Ligi'ne nasıl geldiler onu da anlamadım ama ben şu anda.
Savaş.
Değil mi? Savaştan dolayı yok, ona gelecektim zaten de. Savaştan dolayı bu duruma gelmişler ama Kiev her zaman yani ben de emin olamadım.
Savaştan dolayı mı bilmiyorum. Şu an çok emin değilim yani.
Sen öyle deyince tabii nihayetinde bir savaş var.
Evet ama hayır yani bir savaş var yani.
Aris Yunan takımı ismini hep duyuyoruz ama yani hiç tabii
Evet, renklerini biliriz. İşte Türk takımlarının tarihinde 57'de Fenerbahçe Aris maçı gibi sallamalı birkaç işler vardır ama
gibi anekdotlar var. Evet, kesinlikle ama hiçbir zaman öyle yani korkulacak bir rakip olmamıştır bizim takımlarımıza.
sahnede çok iyi değiller. Evet.
Ben de bu maçta Kiev kendi evine kesinlikle avantajlı döner. Sadece 2 diyorum.
Ben de Dinamo Kiev'in kesinlikle turu geçeceğine inanan taraftayım. Yani bir eşleşmede Dinamo Kiev ve Beşiktaş varsa onlar birbirlerini bir yerde bulurlar.
Bulur. Kesinlikle.
Dinamo Kiev ve Beşiktaş 10 maç yapmış. Beşiktaş zaten 10 kere falan yani gitmedi. 6 kere gitti Şampiyonlar Ligi'ne. 6 veya 7 kere yani.
Evet.
Her yerde eşleşmişler. Avrupa'da. İşte Konferans Ligi'ni yani orada bile buldular birbirlerini. Evet, bir telefonumuz var.
Çok özür <laughs>
<laughs> Şimdi bir sinek oldu.
Çok özür diliyorum arkadaşlar.
Evet. Şimdi bir telefonumuz var.
<laughs> Şu anda evet işte Adebayor
Adebayor arıyor. Adebayor yorumda bulunacak. Ben de o yüzden biraz daha bir heyecan olsun diye 1-0 çifte şans diyorum. Aris ilk maçta biraz zorlar gibi.
0-2, ben 2 diyorum ya.
Ben 1-0 diyorum ya. Ben Aris berabere kalabilir, Aris yenebilir diyorum.
Ha pardon.
Ben başka yerlerdeyim artık.
Aa, sürpriz. Güzel. Arkadaşlar sürpriz bekleyenler Emirhan'ın bu yorumuyla birlikte bence kesinlikle iyi oran veriyordur.
Bilmiyorum oranını bu arada şu an. Bakacağız ona. Ve Adana Demir Osijek inşallah doğru telaffuz ediyorumdur.
Umarım.
Maçını geçerse muhtemel rakipleri Olympiakos ve Genk. Yakından bildiğimiz iki takım.
Evet. Adana Demirspor Avrupa'daki ilk senesinde gerçekten Cluj'u yendiler, Romen takımı.
Evet.
Normalde de Cluj, yani Cluj'u da bir kere duyduk Galatasaray sayesinde. O zaman da Şampiyonlar Ligi'nde oynuyorlardı.
Galatasaray sayesinde. Ama Şampiyonlar Ligi'ndeydi. Evet.
Adana Demirspor için biraz kötü bir kura oldu. Olympiakos Genk'ine yani turu geçerlerse, Osijek'i geçerlerse.
Hı hı.
Ama ben burada her zaman Yunan takımlarının kendi evlerinde
Kaşıntı neden olur? Kaşıntıya ne iyi gelir?
Özellikle seyirci desteğiyle Olympiakos'un iyi bir ateşli bir seyircileri var.
Yani evet, Olympiakos.
Genk de her zaman Belçika takımı. Belçika evet yani ben şu an isimleri duydukça takım isimlerini şaşırmaya devam ediyorum.
Olympiakos buralara nasıl geldi ya? Bir de öyle bir şey. Şampiyonlar Ligi mi kardeşim bu ya?
Galiba Konferans Ligi Avrupa Ligi olacak artık.
Evet öyle bir şey. Avrupa Ligi'nde çünkü biz yokuz.
Evet. Kesinlikle.
Ne alakası var acaba?
Yani ben Olympiakos'un taraftarını desteğini arkasına alarak yani zorlansa da 1-0 gibi yenebileceklerini düşünüyorum. O yüzden 1 diyorum. Ama Genk de tabii ki de her zaman Belçika futbolu her zaman dünyada kendinden söz ettirmiştir.
Evet.
Genk takımı da bir sürpriz yapabilir ama turla ilgili söylemiyorum ama bu maçın özelinde ben Olympiakos'un kazanacağını düşünüyorum.
Ben bu maç için Olympiakos'un rehavette olduğunu düşünüyorum. Bu kadar başarı, bu kadar sükse, bu kadar şaşa kendi liginde. Bu bir rehavet getirir. Genk ise işte Bruges'un işte diğer birkaç takımın arasından sıyrılmaya çalışan, Avrupa'da kendine yer edinmeye çalışan bir takım. Ben Adana Demir'in eleyeceği Genk'in olacağını düşünüyorum. Yani Genk'i eleyecek diye düşünüyorum. O yüzden bu maçın ilk turuna, ilk ayağına iddia gibi iddia diyorum. 0 diyorum ya.
Olabilir. O.
Hatta 0 da demiyorum, pardon. Biraz daha düşüreyim. İlk yarı 1.5 alt diyorum. İlk yarı 1.5 alt geldi benden.
Ben bir parantez, aynen parantez içinde söylemeyi unuttum çünkü.
Ve ekleme.
Adana Demirspor'dan sorunlu bir şekilde ayrılan Henry Onyekuru da Olympiakos'a gitti. Henry Onyekuru da Adana Demirspor'la tekrardan karşılaşmak isteyebilir.
Oraya bir 3 puan daha yazmanızı rica edeceğim.
<laughs>
<laughs>
Biliyoruz efendim.
Tik.
İbrahim Müteferrika ilk Türk matbaacısı.
O yüzden <laughs> Henry Onyekuru da yani Adana Demirspor onun için <laughs>
Önemli bir şey olabilir mi? Bir intikam mı?
o yani olabilir. Her şey olabilir.
Ulaşmaya mı çalışacak Adana Demir'e?
Kesinlikle. Çünkü sorunlu ayrıldı diye biliyorum. Başkanın açıklamaları var çünkü.
Evet, olabilir. Olabilir.
Onunla ilgili istiyorsa gitsin gibisinden.
Hiçbir bilgim yok artık. O zaman hemen Adana Demir'e doğru geçelim. Şimdi temsilcilerimizi yorumluyoruz.
Şimdi
Adana Demirspor Osijek midir artık?
Osijek'tir herhalde. J ile yazıldığına göre.
Osijek. Osijek.
Osijek. Tamam öyle olsun. Osijek nerenin takımı? Çok özür diliyoruz.
Hırvat olabilir mi? J, Hırvatlarda J çok olur.
Olabilir. Sloven takımı da olabilir ama.
Olabilir. O bölge takımı diyelim.
Evet.
Bölge takımıdır zaten Osijek.
Kesinlikle. <laughs>
Yani hayır, hayır.
Buraları kes. Oğlum boğulacağım. Neyse. Ben Adana Demirspor'un Cluj maçı, sonuçta Cluj Avrupa'da boy göstermiş bir takım. Şampiyonlar Ligi'nde oynamış bir takım.
Hı hı.
Ya tecrübeli de bir takım. Adana Demirspor ilk defa sahne aldığı bir arenada Cluj gibi bir takımı, sonuçta tecrübeli bir takımı elediler.
Hı hı.
Adana Demirspor bu sene Avrupa'da olmak yani istiyor gibi duruyor.
Hı hı.
Hem transferleriyle hem oynadığı futbolla. İyi top oynuyorlar. Ben bu maçı Adana Demirspor, yine tabii ki de taraftara da değinmek istiyorum. Adana Demirspor'un taraftarı da çok iyi olduğu için rakip takımın da o baskıya dayanamayacağını düşündüğüm için en azından bu maç için, yani ilk maç için Adana Demirspor'un kazanacağını düşünüyorum. Bir diyorum.
Bir diyorsun. Ben de Adana Demirspor'un kazanacağını düşünüyorum. Turu da geçeceğini düşünüyorum. Ve ilk maçın içeride olması da bir avantaj olacaktır. Zaten göreceğiz. Ben handikaplı Adana Demir diyorum. Handikaplı Adana Demir. Bir de şöyle bir şey var abi.
Olabilir.
Şimdi sinek de uçuyor etrafında, görmüşsündür. Sinek biraz Saviola'ya benziyor. Yani Kluivert'ın yanında böyle koşturan, evet, aralara koşturan bir Saviola.
Hep aralara koşu atan.
İşte Kluivert öyle bir adam. Ben gibi. Şu an sinekle olan şey öyle. Ben Kluivert'ı çok sevdiğim için gerçekten çocukluğumuzdan beri Barcelona'lıyız İspanya'da.
Bu çocuğun her şeyi değişmiş, bir bakışları değişmemiş.
Sorun değil, devam et.
O yüzden ben Adana Demir'i yürekten söylüyorum ve Neftçi Bakü Beşiktaş diyorum. Sen Bakü'deydin.
Evet.
Yerinde takip ettin.
Kesinlikle tesislerini ziyaret ettim. Çok yani tabii Azerbaycan'da
Lokma götürdün diye biliyorum. Can Azerbaycan mıdır?
tabii Can Azerbaycan'dır her zaman.
Azerbaycan mıdır, Baycan mıdır?
Kardeşlerimizdir. Azerbaycan'dır.
Tamam.
Aynen. Çok da severim Azeri kardeşlerimizi. Buradan selamlar onlara da izlerlerse. Çünkü beni takip eden çok
Azeri kardeşlerimiz kendilerine Azeri denmesini de sevmiyormuş.
çok özür diliyorum o zaman. Buradan Azerbaycan Türklerine de selam olsun diyorum o zaman.
Azerbaycan Türk'ü.
Ve şöyle bir durum var. Azerbaycan futbolu tabii Türkiye Ligi kadar kaliteli bir lige sahip değiller ama her zaman son dönemlerde olsun, son 5 senedir Karabağ işte Şampiyonlar Ligi'nde oynadı.
Karabağ. Şampiyonlar Ligi'nde. Hı hı.
Onlar da gelişim gösteren bir lig diyelim. Neftçi Bakü'de isminden söz ettirmeye başladı. Sonuçta demin de belirttiğin gibi başkent takımları her zaman çok böyle aynen şey olmadığı için Beşiktaş'ımız da tabii her ne kadar transferde biraz geride kalsalar da
Ya başka evet. Örnekleri verdik her yerden. Afrika Kupası öncesi hazırlık diyorum ben ona.
tabii, <laughs>
Çünkü Beşiktaş Afrika Kupası'na katılıyor biliyorsun.
tabii şöyle bir durum da var ama Şenol Güneş <clears throat> tabii ki de transfer ihtiyacı olduğunu söyledi ama sonuçta geçen sene aldığı bir takım var. 12'de 11 yaptı diye hatırlıyorum.
Öyle bir şey, iyi bir performans var.
Öyle bir yani iyi bir performansla ligi bitirdi.
Belki daha önce gelseydi bambaşka yerlere gidecekti durum. Geçen sene için konuşuyorum.
Hı hı.
Bu sene de onun devamını gördük Tiran maçında. Tiran maçında da yani ben iki maçta da beğendim.
Kötü değil ligde.
Özellikle zaten Abubakar çok da beğendiğim bir santrafor.
Ama şöyle bir şey var. Yanlış bilmiyorsam Tiran takımı UEFA sıralamasında 297.
Tabii tabii Arnavutluk tabii işte, tabii Arnavutluk <clears throat> dediğimiz gibi yani bu ligler çok üst seviye ligler olmadığı için tabii ki de yani Beşiktaş'ın rakipleri değil ama yani ben Beşiktaş'ın bu maçı çok rahatlıkla kazanacağını düşünüyorum.
207. Yeni Malatya bir alt lig. Bilgin olsun. İlk maç deplasmanda.
Deplasmanda da olsa hatta bence turu bile bu maçta garantileyebilirler diyorum.
Maçtan garan.
O yüzden handikaplı 2 diyorum.
Handikaplı 2.
Beşiktaş'a güveniyorum.
Ben handikaplı 2 demiyorum. Birkaç ufak yorumum zaten kanalımızı takip edenler Beşiktaş hakkında yorumlarımı görebilirler. En sert yorumlarımı görebilirler.
Abone olmayı da unutmayın lütfen.
Abone olun, çana tıklayın, bizi takip edin, Instagram'dan takip edin. TikTok'ta varız, TikTok'ta takip edin. Ben de Beşiktaş kazanır diyorum. Çünkü yani can kardeşler bizi Dinamo Kiev'den ayırmaz diyelim.
Kesinlikle.
O yüzden ben de direkt 2 diyorum ama.
Abubakar efektini hiç şey yapmıyorsun yani.
Abubakar'ı ben eğer 60 dakika hiçbir şey yapmadan görürsem rahatlarım. Hemen bir tane yapar. Tiran maçını izlerken evde uzanmışım. Abubakar hiçbir şey yapmıyor. Ne topa dokunabiliyor, ne koşu atabiliyor. Bir omuz atıyor, yere düşüyor, sinirleniyor, vuruyor birine. Dedim ki tamam. Yani inanılmaz saçma sapan bir gol atacak. Belli. O kadar belli ki yani. Yani hiç de şaşırtmaz. Ciğerini biliriz.
Dediğini de yap.
Abuş'un ciğerini biliriz. 3 kere gelmiş Beşiktaş'a. Yani Spartak Moskova'dan şimdi teklif var mesela deniyor. 6 milyon. Hani 6 milyon değil. Atıyorum Spartak Moskova olmasın da o daha Avrupa'nın kalburüstü bir takımından 15 milyon euro teklif olsa mesela Abubakar'ı 30 gibi sağ bacağını tutarken görebilirsin. Abubakar bilinen bir oyuncu diye.
Evet, kesinlikle.
O yüzden şöyle bir şey yapabilir.
Talisca'yı bekliyor.
O yüzden Beşiktaş Abubakar'la beraber bu maçı alır diyorum ve son maçımız Fenerbahçe Maribor.
Yani Fenerbahçe bu sene transferde ses getirdi. İyi oyuncular kattı kadrosuna.
Evet, kesinlikle öyle.
Özellikle <clears throat> son maçlarında izledim. Yani Tadic inanılmaz bir liderlik yapıyor.
Dünyayı değişme asla. Dünya.
Bambaşka bir biraz kanayan yara <laughs> kanayan yara senin ama bir Beşiktaşlı olarak ama gerçekten üst seviye bir oyuncu.
Ve 3-5 dakika müsaade edin çocuklar.
Zeko da keza öyle.
Evet.
İyi transferler yaptı. Fenerbahçe dolu dizgin gidiyor. Ben Maribor takımı da yine ismini çok duyduğumuz bir takım ama <clears throat> hiçbir zaman yani Fener hele bu seneki Fenerbahçe'nin karşısında durabileceğini düşünmüyorum. Çok rahat bir galibiyet alacağımızı düşünüyorum. Handikaplı 2 2, 1 diyorum.
Maribor'la
Çıkarıyorum ve Maribor formamı.
Cem Alfonso Portekiz ekibi Maribor biliyorsun.
Evet.
Öyle olması lazım çünkü.
Öyle öyle.
Şimdi Maribor'u ben çok severim. İddiada Maribor'un karşısında oynamak her zaman tat verir, keyif verir. Maribor Guimarães. Alt. Bitti mesela.
Varzim Maribor.
Mesela. Yani Maribor her zaman yanımızda, yöremizde, gözümüzün bir ucunda olan bir takım. Ama Fenerbahçe'yle boy ölçüşmesi mümkün değil. Dediğin oyuncuların da dışında. Ben İsmail Kartal'ı da beğenen bir adamım. Yani yaptıkları ortada. Elinden geleni yapıyor. Hiç şeyim yok. Şampiyonluk için de oynayacaktır. Ayrıca Fenerbahçe Konferans Ligi'nin en pahalı takımı galiba şu an. Yani buralarda Maribor'lar falan çok böyle esamesi okunmaz. Kadıköy'de 4-0 veya 4-1'li bir galibiyet bekliyorum. Bir skor da vermiş olayım. Handikaplı Fenerbahçe diyorum ben de.
İlk defa uzlaştık ikimiz de.
Evet, uzlaştık ikimiz de.
Demek ki Fenerbahçe gerçekten bu sene dolu dizgin gidecek gibi duruyor.
Fenerbahçe'nin olayı o. Tabii tabii. Fenerbahçe Mart ayına kadar çok iyi.
Normalde sen <laughs> dolu dizgin.
<laughs> Her zaman dolu dizgin.
Hatta şöyle de bir konudan bağımsız bir şey söyleyeceğim. Şimdi sen öyle deyince, Mart ayına kadar deyince Fenerbahçe Ocak ayıyla Mayıs ayı arasında 5 ay boyunca tek gol yiyip şampiyonluğu kaybetti.
Nasıl tek gol yiyip ya?
Bursaspor sezonu. O sezon maçları açın bakın.
Hiç gol yemedi.
Hiç gol yemiyor 5 ay boyunca. Tek yediği golle Trabzonspor maçı şampiyonluğu kaybediyor.
Ben hiç inanmıyorum ya, bu çok baş.
5 ay değil, 5 ay biraz fazla oldu.
5 ay hiç gol yemedi demek.
3 ay ya da 5 ay.
3 maç veya 5 maç.
Bakacağız ona. Yok.
Tamam, bakacağız.
Kesinlikle.
Cem Keskin ne böyle, nasıl böyle yorum yaparsın lan diye yorumlara yazabilirsiniz.
Evet, kesinlikle ama doğru bir şey. Çünkü kesin biliyorum. Ama 5 ay mı 3 ay mı tam onu hatırlayamıyorum.
Çok kesinmiş. Sayıyor musun? <laughs> Maç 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 sayıyor.
3 ay. 3 ay. Özür diliyorum. 3 ay.
Bu yüzden attı.
<laughs>
O zaman programımızın sonuna geldik. Kuponlarımız belli. Çok güzel programdı. Bu sezonun ilk programı. Daha devam edeceğiz. Ligde varız. Bizle beraber kazanmaya devam edeceksiniz. Yatırım tavsiyesi değildir. Kesinlikle.
Kesinlikle.
Her zaman söylediğimiz gibi oturduğumuz evi değil ama <laughs> yani küçük bir yazlık, bir müştemilat. Buralarda değerlendirebilirsiniz. Yani Türk Hava Yolları'ndan hisse alayım. 20 sene sonra biraz değerlendirir. Bırakın bunları.
Kesinlikle.
Bunları bırakın. Bunlar uzak ihtimal. 20 seneye kime ne olur belli olmaz.
Kesinlikle.
Ama haftaya
Belki milyoner olabilirsin.
belki. Zaten milyoner olmakta ne var? Ekonomi sahası. Kısmetse tutar.